Değerli yolcular, ben Türkiye Gezen Örümcek Adam. Sivas istikametinden çıkıp şu an Erzincan istikametine geldik. Başta kaptanlarımız olmak üzere, muavinlerimiz olmak üzere çok güzel bir yolculuk geçirdik. Kazasız belasız geldik. Herkese hayırlı yolculuklar şimdiden. Erciş Seyahat ailesine de sonsuz teşekkürler. Kaptanlarıma sevgiler. Abi merhaba. Ne haber abi?
Merhaba. <laughs> İyidir, senden ne haber?
Vallahi örümcek adam olarak kayağımı yaptım geldim. E sen de giymişsin ekipmanlarını. Galiba kayaktan geldin.
Aynen.
Abi biz seni tanıyabilir miyiz?
Şöyle, Deniz ben. Ee, Erzincanlıyım aslen.
Deniz abi. Erzincanlısınız. Can Erzincan.
Bu sene aynen burada göreve başladım.
Gerçekten çok güzel bir yer.
Ergan Dağı'nın da Erzincan'da olması yani çok güzel, bu sene başladım snowboard'a da.
Evet.
Ee, bir ay kadar oldu.
Bir ay kadar oldu.
Haftanın hemen hemen her günü de gelmeye çalışıyorum.
Ee, kayakla ilgili ne söylemek istersin tüm herkese abi?
Şöyle ya, herkesin yapması gereken, herkesin tatması gereken bir adrenalin duygusu yani.
Ben bile hissi yaşadım.
Ee, herkese öneririm. Özellikle de Ergan Dağı'nı öneririm.
Peki ben şu an örümcek adamım. Şu an buraya geldim. Senin duyguların ve ifaden nedir abi?
Aha.
Yani örümcek adam kayağa el attı yani.
Pistin tadını çıkar. Mümkün olduğunca öğrenmeye çalış. Çok düşme.
<laughs> Tamam, deneyeceğim abi düşmemeye. Ee, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek? Hoş geldin.
Allah kolaylıklar versin. Hoş buldum abi.
Hoş geldin.
Eyvallah abi.
<laughs> Eyvallah.
Eyvallah, görüşürüz abi.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.